Binalar dış politikada ne işimize yarar? Öncelikle New York'ta yeni açılan Türk Evi'nin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii yetmişli yıllarda satın alınmış bir bina Birleşmiş Milletler'in tam karşısında yenilenerek yeniden e, kullanımımıza sunuldu. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle herkese. Hani bu istemezükçü bir tayfa vardır ya, ben onlardan birisi değilim. Hani bir şey yapılıyorsa cemaatle kesilen, e, şeriatla kesilen parmak acımaz hesabı. Bir şeye karar verildiyse, o para harcandıysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parası ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mal varlığı e, bundan sonraki nesillerde kullanmaya devam edecek. Ben bugün aslında biraz diplomasi konuşmak istiyorum ve e, diplomasinin binalarla, şan şöhretle, arabalarla ne kadar alakası var? Biraz aslında bunları e, konuşmak istiyorum. Şimdi e, diplomasi için incelik ve zeka olduğu söylenir. Diplomatlardan her zaman e, soğukkanlı bir şekilde zeki adımlar atmaları ve ince, zarif bir şekilde davranmaları beklenir. Tarih boyunca da bu böyle olmuştur. Bir de tabii bellek meselesi çok önemli. Yani bir diplomat açısından diplomasinin belki birinci kurallarından birisi de bellek meselesi. Çok ilginçtir, ironik bir şekilde eski Yunan'da, eski Yunan'daki yapılan işe tam olarak diplomasi denir mi bilmiyorum ama belki diplomasinin temellerinin atıldığı dönem aslında ulak diyebileceğimiz, yani bir yerden bir yere mesaj götüren insanlar diplomasi meselesinin de başlangıcını teşkil ediyorlar. Ve e, o insanlar belli güçlü kişilerden seçilirmiş mesela o zamanlarda. Bir ülke başka bir ülkeye bir haber gönderiyor ve o haberin doğru bir şekilde oraya aktarılması lazım. Dolayısıyla bellek meselesi önemli. İronik diyorum çünkü günümüzde de bu aslında böyle yakın tarihimize de baktığımızda buradaki en önemli e, ayrımlardan bir tanesi aslında belli başlı konularda e, istikrarlı bir diplomasi e, yönetmektir aslında. Mesela Osmanlı döneminde bununla ilgili ilginç bir örnek var. Bellek dedik, devamlılık dedik, liyakat. Tabii bunu da eklemek lazım diplomasi meselesine. Bir konuyu e, kurumsal halde bir belleğe dönüştürmek ve onu uzun bir süre onun izini sürmek diplomasinin önemli noktalarından bir tanesi. Mesela Osmanlı döneminde e, Britanya temsilciliğini çok uzun yıllar boyunca Kostaki Masurus Paşa ve onun çocukları mesela yönetmişler. Osmanlı Devleti böyle bir seçim yapmış. Aristokrat bir aileyi yetiştiriyorlar ve o aile kuşaktan kuşağa diplomasi görevini onlar yapıyor. Neden? İşte o bölgeyi tanıyorlar, insanları tanıyorlar. Buna göre bir eğitim almışlar vesaire. Aslında tabii diplomasi tarih boyunca var olan bir şey ama anladığımız anlamda modern diplomasi, yeni diplomasi dediğimiz şey bin sekiz yüzlü yılların başındaki Viyana Kongresi ile başladı sayılabilir. O tarihten bu yana insanlar, ülkeler resmi olarak bir takım kurallar da belirleyerek diplomasi faaliyetlerini sürdürüyorlar. Biz binalar açıyoruz. Burada mesela Brüksel'de de Türk Devleti'nin çok önemli mal varlığı var. Geçenlerde bir yerde duydum. Yanlış bir bilgi vermek istemem ama kulağıma çalınan bir şey. Yani yüz altmış yüz yetmiş milyon euro değerinde Brüksel'de binaya sahip olduğunu duydum mesela. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Gerçekten de bu binaların birçoğuna da gidip gezme ve görme fırsatım bulundu. Oldu. Ee, Çok güzel binalarımız var yani Türkiye'nin temsili için çok değerli, kıymetli yerlerde binalar alınmış. Bunlarla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü hani bu binalar alınmış. Oraya gittiğim zaman ben de kendimi çok iyi hissediyorum o, o binalara gittiğimde. Hani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin burada böyle bir yerinin olması bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak beni de gururlandırıyor. Gittiğimde kendimi iyi hissediyorum. Fakat mesela son yıllarda baktığınız zaman A B Türkiye ilişkilerine baktığınız zaman bu kadar güzel binanın, bu kadar donanımlı binaların filan ne işe yaradığını insan sormadan edemiyor. Bu binalar evet olsun fakat sizin eğer iyi bir dış politikanız yoksa, diplomatlarınızı köşeye sıkıştırıyorsanız, oyun alanlarınızı daraltıyorsanız o binalarda ne yapacağız tam olarak? Brüksel'in en güzel yerlerinde binalarımız var. İşte oraya kimi davet edebiliyoruz? Yani kimse konuşmak istemiyor. Eskiden bir Türkiye'nin dostları grubu vardı burada. Artık öyle bir grup da kalmadı. Bunların nedenlerini araştırmak lazım. Düşünsenize Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı zamanlarında bile, yani Avrupa'da milyonlarca insan öldüğü zamanlarda bile diplomasi işlemeye devam etmiş. Aslında en korkunç olan dönemlerde, yani ülkeler arasındaki en uzlaşılmaz gibi görünen alanlarda bile diplomasi belleğiyle, liyakatiyle, kendi içindeki bir devamlılığıyla işini yapmaya devam etmiş. Geldiğimiz noktada hani belki monşerler söylemi kaç yıl öncesine dayanıyor bilmiyorum ama herhalde on küsür seneyi geçmiştir. Şimdi buradaki aristokrasiden bahsettik. Bunun kurumsallaşmış haline geldik. Hani Osmanlı'dan sonra artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasıyla birlikte kurumsal bir hariciye oluşturuldu. Eskiden gelen devlet geleneğimizle birlikte çok önemli başarılı çalışmalara da imzalar atıldı. Orada çok önemli kadrolar oluştu. Gerçekten hayatlarını buna vakfettiler. Burada da zaman zaman Türk Dışişleri için çalışan çok değerli, kıymetli insanlarla tanışma fırsatı buluyoruz ve bu insanların ne kadar donanımlı olduğu, ne kadar aslında yaptıkları işe kendilerini vakfettiklerini görüyoruz. Burada bir problem yok. Son dönemde, yani son dönemde dediğimiz belki son on yılda iktidarın diplomasi meselesiyle de bir alıp verememesinin ortaya çıkması. Bir monşerler söylemi e, ortaya atılarak sanki maalesef e, sanki diplomatlar böyle halktan çok kopuk, hiç halkla alakası olmayan insanlarmış gibi bir profile edildi. Bu yetmezmiş gibi yıllarını bu işe vakfetmiş insanlar atamalar falan beklerken, sonuçta bir hiyerarşisi var bu işin. Bir sürü insan Ankara'da beklerken e, birdenbire ortaya böyle farklı alanlarda ismini duyduğumuz, aslında aristokrasi geleneğinden gelmeyen, bir bölgenin dilini bildiği için veyahut da e, iktidarla yakın ilişkileri olduğu için veyahut da iktidarda milletvekili olduğu için bazı insanların bazı yerlere diplomat olarak atandığını gördük ve bu çok büyük tartışmalara yol açtı. Bu tartışmalar tabii kale alındı mı?
e, alınmadı. Belki bu tartışmaları dile getirenleri ben de dahil olmak üzere, hani şu anda tekrar hani, e, temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp ortaya getirmek istemem ama bunları söyleyen insanlar e, sanki böyle devlet düşmanıymış gibi, e, sanki devleti böyle eleştirmeye yer arıyormuş gibi hep ötekileştirildi. O insanlara aman sus işte konuşma vesaire denildi. Binalar dış politikada işimize yarar mı sorusunu gerçekten kendimize sormamız lazım. Ben şöyle düşünüyorum. Mesela dünkü bölümde de anlattık, e, sevgili Haluk abi çok güzel bir şekilde ifade etti. Avrupa Birliği'nin kuruluş aşamasında o insanların toplantı yapması için, bir araya gelmesi için binalara ihtiyaç oldu, şehirlere ihtiyaç oldu, hatta başkentlere ihtiyaç oldu ve bununla ilgili tartışmalar yaşandı ve işte yakın zamana kadar da bu tartışmalar hala dinamik bir şekilde devam ediyor. Brüksel'de e, Avrupa Mahallesi dediğimiz yer baştan sona yeniden inşa edilmiş bir yerden bahsediyoruz. Yani altmış binin üzerinde çalışan e, insanın olduğu bir mahalleden bahsediyoruz. Dolayısıyla bina lazım mı? Tabii ki bina lazım. Fakat binalar bizi kurtarır mı sorusuna gelince binalar bizi kurtarmaz. Yani Amerika sokaklarında büyük konvoylarla geçiş yapmamız, orada işte bilmem kaç metre uzunluğunda bina dikmemiz bizim e, Türk-Amerikan ilişkilerinde e, nasıl bir yere tam olarak tekabül eder? Birleşmiş Milletler'deki gücümüz açısından siz artık yüz yetmiş metrelik bir binaya sahipsiniz. Bundan sonra sizi daha çok ciddiye alacağız gibi bir şeye sebep olur mu? Keza Brüksel'de e, A B Türkiye ilişkilerinin donma noktasına geldiği şu günlerde, belki son birkaç senedir birçok güzel binamız var. Tam olarak ne yapıyoruz bu binalarda? Ne yapabiliriz ya da? Burada çalışan insanların hiçbirini de töhmet altında bırakmak istemem. Ne diplomatları ne de lobi faaliyeti gerçekleştiren Türk sivil toplum kuruluşları adına çalışan insanları da töhmet altında bırakmak istemem ama ne yapabilir sadece bu insanlar? Yani A B Türkiye ilişkileri durmuş. Burada bizim milyonlarca değer, milyonlarca euro değerinde binalarımız var. Ee, çok iyi yetişmiş insanlarımız var. Fakat ne yapabilir bu insanlar? Hangi e, görüşmeleri yapacağız? Hangi e, toplantıları yapacağız? Kim gelecek o toplantılara? E, güzel binalarımız olsun, e, şanımız, <laughs> şöhretimiz olsun. Hani itibardan tasarruf edilmez denilir ya. Tamam, itibardan tasarruf edilmesin ama bunca itibar e, getirecek olan binalar sadece bizim dış politikada e, neyi değiştirmemize yarar? Bakın küçücük bir ülke Yunanistan, çok yakın bir tarihte, işte bundan birkaç ay öncesine kadar Doğu Akdeniz meselesini konuşuyorduk ve e, hani onca binalarımız, onca e, ciddi yetişmiş diplomatlarımız, e, Ciddi bir devlet geleneğimiz olmasına karşın işte Avrupa Birliği'nin en küçük ülkelerinden birisi Yunanistan'la karşı karşıya kaldığımız durumu ve oradaki ağırlığımızı bir ölçün isterseniz ya da bir tartın. O konu mesela nereye bağlandı şu anda, bunları falan düşünmek lazım. Yani bu kadar güzel binamız var. E, bu kadar da yetişmiş güzel değerli insanlarımız var. Bu insanlar o binalara insanları ne olarak davet edecekler? Pul koleksiyonu mu gösterecekler? Yani resim sergisi mi yapacaklar? Neyi gösterecekler? Çünkü eğer ilişkiler bir şekilde çıkmaza girdiyse, karşılıklı olarak ülkeler birbirlerine verdikleri sözleri tutmadılarsa binaların bizim dış politikamızda tam olarak ne işe yarayacağını ben açıkçası kestiremiyorum. Bir de tabii yeni diplomasi dediğimiz meselede benim dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi de şu. Basın yayın ve özellikle sosyal medyayla ilgili olarak bir de böyle bir durum var artık. Yani diplomat dediğiniz kişilerin, bir ülkeyi başka bir yerde temsil eden insanların sosyal medyada da bir varlık göstermesini aslında bekliyor kamuoyu. İşte yine Amerikan e, temsilcileri geldiği zaman Türkiye'de buna benzer işler yapıyorlar. Fransızlar e, buna benzer işler yapıyorlar. Ben dışarıda baktığım zaman bunların hepsini ve daha iyisini yapacak o sevecenlikte e, basın yayın organları karşısında çok rahat bir şekilde konuş, konuşabilecek, bizi çok iyi temsil edecek insanlar olduğunu görüyorum dünyanın her yerinde. Fakat bu insanların aynı zamanda bir takım endişeler taşıdıklarını da görüyorum. Bütün ülkelerin temsilcileri, bütün ülkelerin e, diplomatları gittikleri ülkelerde kendi ülkesinin en nihayetinde çıkarlarını korumak ve kendi ülkesini orada iyi bir şekilde te- temsil etmek için var. Ve orada bir müfredat izliyor, bir program izliyor. Yani bu konuda hemfikiriz. Fakat aynı zamanda bu işi yönet, yönetme biçimi olarak da dışarıdan bakan tırnak içinde son yönet, son tüketiciye de doğal görünüyor. Yani yurt dışında e, temsilciliklerimizin e, o ülkenin e, sosyal medyalarında ne kadar var olduklarını, ne kadar sempati topladıklarını, o ülkelerin vatandaşları tarafından ne kadar tanındıklarını isterseniz böyle bir araştırma yapın ya da böyle bir araştırma var mı diye bir bakın. Mesela siz İstanbul'a gelen İngiliz başkonsolosunu tanıyorsunuz ama işte Londra'ya giden Türk başkonsolosu e, İngilizler tanıyor mu? Brüksel'e gelen e, Türk başkonsolosunu Belçikalılar tanıyor mu? Bunlara bakmak lazım. Eğer bu e, karşılıklı olarak mesela sosyal medyada ya da medya organları arasında bizim temsilciliklerimiz biraz temkinli hareket ediyorlarsa bunların da sebeplerini bulmamız gerekir. Binalarımız hayırlı olsun. Bunlar sonuçta e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin paralarıyla satın alınıyor, yapılıyor e, ve o ülkelerde yaşayan Türk vatandaşları tıpkı benim Brüksel'de yaşadığım gibi o binalara gittiğimizde orada e, iyi bir servis aldığımızda kendimizi iyi hissediyoruz. Bazıları gurur da duyuyor. Ben de gurur duyuyorum. Bazıları da niye gurur duyuyorsunuz? Alt tarafı bir bina diyor. Olabilir bu, yani bu tartışmaya girmek istemiyorum. Fakat e, burada mesela Brüksel'de benim naçizane gözlemlerimden bir tanesi, Brüksel'in meşhur bir e, Avenue Louise denilen bir caddesi var, işte alışveriş sokaklarının olduğu bir yer. Zengin bir muhit, öyle söyleyeyim. İşte mesela orada bir e, Cervantes Enstitüsü var. Ben e, onun önünden geçerken çok defalarda içine girdim ve orada e, çalıştım. Çünkü güzel bir internet var, güzel bir kafeteryası var. Hemen yolumun üstü, çok güzel bir muhitte. İçerideki her şey çok ucuz. Yani içeriye girdiğinizde böyle bir kazıklanacağım falan endişesi duymuyorsun. Gerçekten sıcak bir ortam kurmuşlar mesela o e, Cervantes Enstitüsü'nde ve içeriye girdiğinizde o ülkenin, Belçika'da yaşayan insanlar için e, o ülkenin marka değerine böyle bir yakınlaştıran bir e, servis sunuluyor orada. Servis dediğimde yani gerçekten büyük bir servis falan beklemeyin. Güzel bir e, lokasyonda güzel, iyi dizayn edilmiş bir yer. Bir kütüphanesi var, bir kafeteryası var, ufak bir sahnesi var. E, söyleşiler yapmak için, belki işte ufak tefek müzik etkinlikleri yapmak için. Ve e, kendinizi orada rahat hissediyorsunuz. Ve orada her milletten insan var. Çünkü yolunuzun üstü e, Cervantes, bilinmiş bir yazar. O marka sizi oraya çekiyor. Ve siz oraya gittiğinizde o ülkeyle ilgili, o yazarla ilgili, o kültürle ilgili pozitif duygulara e, kapılıyorsunuz. Biz mesela bu kadar paralar harcıyoruz, bu kadar e, kıymetli insanımız var, bu kadar bu işlere kafa yoran insanlarımız var. Birçoğunu da gerçekten bizzat tanıma şansım oldu. E, diğer ülkelerdeki insanlardan ne parasal olarak ne donanım olarak hiçbir eksiğimiz yok aslında. Bunları biz neden yapamıyoruz ve da, veyahut da yaptığımız şeyler e, neden böyle bir başarıya ulaşmıyor? E, neden oradaki o toplumun sevgisini üzerine çekmiyor? Bu soruları kendimize sormamız lazım. Bu sorulardan e işte bizim hiç dünyada hiçbir yerde dostumuz yok ya diyerek kurtulamayız bu sorulardan. Yani bir yere bir temsilcilik açıyorsak, bir sivil toplum kuruluşu açıyorsak, bir yazarın, bir şairin, bir ozanın ismiyle bir yer açıyorsak, o yerin toplumla kavuşup kavuşamamasına bakmamız lazım ve kavuşamıyorsa, topluma ulaşamıyorsa, o yaşadığı ülkedeki topluma ulaşamıyorsa bunun sebeplerini sorgulamamız lazım. Bunun sebeplerini sorgulayan insanları da devlet düşmanı olarak değil de bu devleti seven ve bu devletin yurt dışındaki temsilciliklerde çok parası olmasa bile e, itibarlı bir şekilde e, temsil edilmesini isteyen bir vatandaşın feryadı olarak değerlendirmek lazım. Yoksa her eleştiriyi işte yani devleti zor durumda bırakmak için kafanızdan e, icat uyduruyorsunuz gibi bakmak yerine e, bu eleştirileri, bu eleştirileri yapan insanları, ben de dahil olmak üzere e, yanlış gördüğümüz bir takım şeyleri düzeltmeye çalışma yolunda en azından bir çaba olarak görmek gerekir diye düşünüyorum. Binalar dış politikada, e, eğer biz dış politikayı iyi yönetemezsek hiçbir işimize yaramaz. Eğer dış politikayı iyi yönetirsek inanın o binaların hiçbirine ihtiyacımız yok. Herhangi bir şehrin merkezine bir çadır kursak, ufak bir stand da kursak orada da kendimizi ifade edebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.